Sayın seyirciler, bu arkamda gördüğünüz muhteşem eser tam yarım asırda bir şekilde vücut buldu. İslam Ansiklopedisi kırk dört cilt ve iki ekten oluşan bu önemli eserle alakalı Türkiye Diyanet Vakfı İslam Ansiklopedisi'nin yarım asra dayanan köklü serüveni bu kez e, bir vizörden bakıldı değerli izleyenler. Galası İstanbul'da gerçekleştirilen Hep otuz üç yaşında belgesel filmi beyaz perdeyle buluşmak için gün sayıyor. Cumhuriyet tarihinde İslam coğrafyasına telif edilmiş ve tamamlanmış ilk özgün ansiklopedisinin hikayesi on üç Aralık'ta sinemalarda.
Üç kelimelik bir şey. Ama ben o üç kelime için belki on gün uğraştım.
Günlerce, hatta aylarca uğraşıldı. Her bir kelimesi sabırla işlendi. Hep otuz üç yaşında belgesel filmi için artık geri sayım başladı.
Ansiklopedi çalışması kişinin kendi hayallerinden vazgeçmesi demektir.
Öyle de oldu. Türkiye Diyanet Vakfı İslam Ansiklopedisi'nin otuz üç yıllık köklü serüveni onlarca kişinin fedakarlığıyla belgesel filme aktarıldı. yirmi sekiz Ocak'ta İstanbul'da galası yapılan film on üç Aralık'ta sinema severlerle buluşacak.
Bu belgesel Türkiye Cumhuriyeti tarihinin ortak bir hafızayla hayata geçirilmiş en büyük kültür hareketlerinden birinin çarpıcı öyküsüdür.
Film, İslam Ansiklopedisi'nin otuz üç yıllık hikayesini Niyaz ve Ekmel'in gözünden on beş asırlık bir medeniyetin derinliklerine ışık tutarak anlatıyor. Yapımcılığını Halil Kardaş, senaristliğini Selman Kılıçarslan ve yönetmenliğini Murat Pay'ın üstlendiği Hep otuz üç yaşında izleyicileri tarih yolculuğuna çıkaracak.
Ansiklopediler medeniyetlerin amel defteridir. Yazan, okuyan, taşıyan feyizyab ola.
Hep otuz üç yaşında daha vizyona girmeden adından da çok söz ettirdi. yirmi dokuzuncu Saraybosna Film Festivali'nde dünya prömiyerini yaptı. Bakü'de düzenlenen Korkut Ata Türk Dünyası Film Festivali'nde jüri özel ödülü takdim edildi.
Ansiklopedi çalışması kişinin kendi hayallerinden vazgeçmesi demek.
T V belgesel dalında Türkiye Yazarlar Birliği ödülüne layık görüldü.
Milletimizin ve İslam dünyasının iftihar vesilesi olan bu değerli miras hep otuz üç yaşında belgeseli ile taçlanmıştır.
Otuz üç yıllık yükü dağın tepesine sağ salim çıkarttık çok şükür.